Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pixel art yapımlarının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün çok zor bir şey yapacağımız için bu yapacağımız şey 2 veya 3 parti geçebilir. Söyleyeyim. Bugünkü yapacağımız pixel art'ın adı Şirin Baba. Hemen Şirin Baba'ya başlayacağız çünkü çok uzun sürecek. Hiç konuşmadan bıdı bıdıyı kesiyorum ve başlıyorum. Ay, hemen bir fail. Böyle yapacağız. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, ama ilk başta şöyle bunu, bir dakika, şunu böyle yapacağız. Sonra burayı çapraz sola çıkarak 11 blok, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç taneydi lan? 11 taneydi. Kaç tane yaptık biz? Abi. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Heh, tamam. Şurayı hemencecik şöyle yapıyoruz. Yani ya, ama bu çok zor bir şey olduğu için arkadaşlar. Sonra sağ iki tane böyle çıkaracağız. Sonra bir kere daha sağ çaprazına iki tane yukarıya çıkacağız. Sonra sağ çaprazına bir tane. Sonra sağ çaprazına yatay bir şekilde iki tane. Sonra tekrardan sağ çaprazına iki tane daha aynı şekilde yapıyoruz. Ve ondan sonra tekrardan bu sağ çaprazı çıkarak 11 tane, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane böyle kocaman bir şey yapacağız. Bakın yavaş yavaş kalıp ortaya çıkıyor. Sonra buraya aşağıya inmeye başlayacağız. İki tane yatay bir şekilde. Sonra iki tane sağ çaprazı aşağıya doğru indikten sonra bu sefer sağ çaprazı aşağı inerek dikey bir şekilde 3 tane gidiyoruz. Sonra sol çapraza iki tane iniyoruz. Sonra bir çapraza daha iniyoruz.
8 tane yan gidiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane gideceğiz. Sonra bunun dördüncüsünde 1, 2, 3, dördüncüsünde bir dakika. Abi şunu şöyle yap. Buradan bir tane aşağı iniklik oluyor. Sonra buraya böyle iki tane yapacağız. Ben bir yatayım. Yatalım. Çünkü gece çalışmak zordur şimdi. Daha çok böyle pixel art videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek olacak arkadaşlar. Hemen sol alttaki butondan kanala abone olmayı, sağ alttaki butondan da videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sonra böyle bir aralık bırakacağız. Bir tane aralıkla tekrardan koyacağız. Sonra what the fuck? Ha, böyle çapraz. Abi kesin yanlış bir şey yaptık. Bir dakika. Ben neredeyim ha? Öyle yapacağız. Sonra çapraza çıkacağız da abi böyle oluyor. Bir dakika ya. Üçüncüsü neymiş? 1, 2. Tamam. Hatayı çözdüm. Şöyle yapacağız. Sonra buraya bir tane koyacağız. Sonra buraya yine mi? Ama bir dakika. Bir dakika abi, ama şimdi nasıl yapacaklar ya, nasıl yapacak? Tamam iyi, burayı sonradan ben hallederim. Şuraları tekrardan çıkaralım. Şurayı. Şimdi zurnanın zart dediği yere geldik. Şimdi buraya bir tane yukarıya çapraz yapacağız. Sonra tekrardan aşağıya sağ alt çapraza inerek 8 tane gideceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gittikten sonra 3 çapraza bir tane daha böyle çıkacağız. Sonra alt çapraza inerek 2, 4 tane gidiyoruz. Sonra bu sefer sağ çapraza 2 tane, ay evet 2 tane gittikten sonra üst çaprazı tekrardan 2 tane gidiyoruz. Sonra onun üstüne bir blok, sonra sağına bir tane blok gidiyor. Sonra dikey olarak çaprazına 2 tane koyuyoruz. Sonra dikey olarak bu sefer 3 tane koyuyoruz. 3. Sonra sol çaprazına 3 tane bu şekilde koyuyoruz. Ve ortaya bu çıkıyor. Evet bu çıkıyor.
İnşallah böyledir. Şuradan aşağıya doğru iki tane iniyoruz. Sonra sol çapraza aşağı iniyoruz. Sonra arada bir kare boşluk bırakarak buraya iniyoruz iki tane. Ve ondan sonra bunun çaprazına 3 tane, 1, 2, 3 tane yapacağız. Aha, benim doğum günüm. Sonra buraya 6 tane, 2, 3, 4, 5, 6 tane gideceğiz. Sonra sol çaprazına bir tane. Sonra sol çaprazına 3 tane bu şekilde koyuyoruz. Sonra sol çaprazına bir tane çıkıyoruz. Sonra sol çaprazına 2 tane koyuyoruz bu sefer. Çok çapraz dedim çünkü çaprazlama gidiyor. Sonra sol çaprazına 2 tane böyle yapıyoruz. Ve orada birleşiyor. Sonra buradan 5 tane gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 tane gidiyoruz. Sonra şuraya çapraza bir tane koyuyoruz. Yukarıya doğru. Sonra bunun alt çaprazına iniyoruz. 4 tane, 2, 3, 4, 4 tane yapıyoruz. Sonra aşağıya doğru yavaş yavaş inmeye başlıyoruz. Sonra tekrardan aşağıya doğru 2 tane dikey koyuyoruz. Aşağı sol çaprazına bu sefer 3 tane koyuyoruz. 3 tane koyuyoruz. Sonra buraya koyuyoruz yanına. Burada 2 tane böyle yaptık. Köşeye de koyduktan sonra şuraya koyuyoruz bu sefer. Sonra burada böyle, sonra da burada böyle yapıyoruz. Sonra aşağıya çaprazı doğru indik. Sonra yukarıya doğru sağ çaprazına 4 tane, şöyle 2, bir dakika, 3, 4 tane yapıyoruz. Sonra aşağıya doğru 5 tane, durun, 4, 4, 5 tane. Sonra yukarıya bir çapraz, sonra burası da bağlanıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor karakter. Şimdi buradan devam edeceğiz. Buradan sola doğru 3 tane, 2, 3 tane gidecek. Sonra çapraza aşağıya doğru bir tane. Sonra bir tane çapraza 2 tane gidiyor. Ve ondan sonra bok çıkıyor. Yok, çıkmıyor, bekleyin. Sonra böyle yapacağız. Hoppa. Evet, böyle yaptıktan sonra artık ana karakter hazır değil. Böyle sola doğru iniyoruz. Tekrardan bir aşağı çapraza doğru iki tane gidiyoruz. Sonra sağ çapraza bu sefer iki tane aşağıya iniyoruz. Ay, şunu alacağız. Hoppa. Yani oluyor mu? Evet, oluyor.
Evet, oldu galiba. Aşağı şimdi bıyıklarının o kısmına bakıyoruz. O tatlı bıyıklarının oraya. Şuraya 1, 2, 3 koyuyoruz. Yani bunu sonra çıkartacağım. Bekleyin de. Şöyle 3. Onun üstüne 2 tane şöyle 2 tane. 2 tane kalacak şekilde tekrar orayı sileceğiz. Evet, orası kalacak. Öyle kaldı şimdi orası. Şimdi bunun yanına kaç taneymiş? 2 tane gideceğiz bu şekilde. 2 tane gittikten sonra buradan bu sefer kaç tane gideceğiz soluna doğru? 3 tane sola gideceğiz. 2, 3, 3, 10, yok. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 tane gideceğiz. Sonra bir tane yukarıya çıkacağız. Sonra çaprazlama bir tane aşağı ineceğiz. Sonra da çaprazlama 2 tane yana doğru yapacağız. Bu da bunun ağzı olacak. Evet, alt kısım bitti. Şimdi yüz kısmına geldi. 10 dakikada olmuş. 15 dakikaya yaklaşınca bitireceğim. Öbür bölümde içini doldurmayı yaparız muhtemelen. Şimdi buradan altına bir tane çapraz, sonra buraya getireceğiz. Sonra buraya bir tane, sonra buraya da bir tane daha koyduktan sonra aşağıya doğru çaprazlama ineceğiz. İki tane buradan bir tane daha ekleyeceğiz. Sonra buradan böyle küçük bir L çizeceğiz öbür bölümki gibi. Buraya bir tane şöyle yapacağız. Evet, ondan sonra şurayı bağlayacağız. Ve sonra bunu da bu sefer böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Küçük L yapacağız tekrardan. Sonra bir tane daha küçük L yapacağız. Buradan 3 tane, 2, 3 tane. Sonra buraya kare yapacağız. 4'te 4'lük bir kare. Sonra buradan çıkacağız yukarıya. 3 tane çıkacağız. 3 tane çıktık. Sonra 2 tane sağ kayacağız. 2 ve aynen. Bu da gözleri olacak Şirin babamızın. Baba. Baba. Evet, bu da böyle gelecek. Çok karışık geliyor ama öbür bölümde için doldurunca mükemmel bir görüntü olacak. Evet. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, daha çok böyle pixel art videoları gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Şunu da kıralım. Beğenmeniz yeterli. Şimdi video bitiyor. Öbür bölümde dolduracağız. Bye.